İftarımızı da yaptık nasıl olsa. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 13 Mayıs Pazartesi gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Öncelikle iyi haftalar diliyorum sizlere. Pazartesi günü çok fazla maç yok. Yine de sizler için 4-5 maç 6 maç çıkarmaya çalıştık. Düşük misli kuponlarınızda yine sürpriz denemeler yapabilirsiniz. İki ayrı kuponla cumartesi pazar inşallah kazanmışızdır. Bunu da çerezlik olarak denemeler yapabiliriz. Yine yeni gelen abonelerimiz için şurada çıkan videoları, tanıtım videosu ve arkasından çıkan kasa katlama ve kuponunuzu nasıl yapmalısınız videolarını izledikten sonra bizleri takip ederseniz kupon tutturmanız daha basit olur. Ayrıca tahmistiplus.com'dan yönetmenimle şuradan paylaşır. Kupon tavsiyelerimizi takip edebilirsiniz. Ana sayfada menüde yazar kombineleri kısmından ve sosyal medya hesaplarımızda yönetmenim ekranın sol alt köşesinde paylaşıyor. Oradan da Instagram hesabımızdan bizleri takip edebilirsiniz.
Bu anlattığımız
Duyuru ve bildirimlerinizi takip edebilirsiniz oradan. Bu maçların adını kodunu, evet anlattığımız ekranda maçların adını görebilmek için ekranda İddaabilir TV'de videonun ayarlarından telefondan izliyorsunuz çoğunuz biliyorum.
altyazı.
Sağ üstteki 3 noktaya basıp ayarlardan altyazı özelliğini açtığınız zaman tam 1,5 yıldır videonun altında ekranda maçların adı kodu görünüyor arkadaşlar. Tercihlerse yorumlarda biliyorsunuz, yorumları dinlemek önemli. İlk maçımıza geçelim. 157 koduyla Beşiktaş Alanyaspor'u konuk edecek kendi sahasında saat 20'de oynanacak mücadele. Baktığımız zaman Beşiktaş evet derbiyi kaybetmiş olabilir ama ben her zaman söylüyorum, Şenol Güneş'in bence hatalarından dolayı kaybedildi o derbi. Yoksa Beşiktaş'ın Galatasaray'ı yenme potansiyeli eledeki son haftalarda gayet de güzel vardı. Yani ben bile bir Galatasaraylı olarak çantada keklik olarak göremiyordum o mücadeleyi. Neyse geçelim o mücadeleyi. Yine Beşiktaş kazanmaya devam edip en azından ikinci lig için devam edecektir diye düşünüyorum. Zaten şampiyonluk şansları bile var hala. Başakşehir takılırsa, Galatasaray takılırsa, ondan sonraki hafta Galatasaray Başakşehir berabere kalırsa, Beşiktaş da Trabzon'a yenerse al bakalım yine şampiyonluk şansı son haftada hala var. O yüzden Gökhan Gönül sakat, Medel sakat. Alanyaspor'da da zaten moraller yerine gelmediğini Konya maçında gördük geçen hafta. Zaten ligi getirebilecekleri kadar en iyi yere kadar getirdiler. Arkadaşlarını kaybettiler biliyorsunuz. Suralı ve bu maçta da ben en azından gollere katkıda bulunacaklardır belki ama herhangi bir sürpriz beklemiyorum. Beşiktaş'ın kazanacağı ve skorlu bir mücadele bekliyorum. 2-1, 3-1 gibi Beşiktaş kazanabilir. Bir tercihi 1.35, üst tercihi biraz daha iyi 1.40 orandan tercih edebiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki mücadelemiz 646 koduyla Brøndby kendi evinde Nordsjælland'ı ağırlayacak Danimarka Ligi'nde. Burada da şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Hani baktığınız zaman evet ilk bakışta gollü bir mücadele gibi. Zaten üst oranı 1.20, var oranı 1.25. Ama şöyle bir baktığımız zaman bunu en azından sağlamda değil de alternatifte şöyle bir değerlendirebiliriz. Şimdi burada son performanslarına şöyle bir baktığımız zaman Brøndby takımı evet evinde etkili bir takım olabilir. Ama son zamanlarda gayet performanssızlar. Son 5 mücadelenin 4'ünü kaybettiklerini görüyoruz. İkisinde gol bile atamadan. Burada avantajları kendi sahalarında oynuyor olmaları. Nordsjælland ise yine baktığımız zaman son 9 mücadelesinin 3'ünü kaybetmiş, 6'sında berabere kalmış. Gol atamadığı mücadeleler bile var. Özellikle dış sahada son 3 mücadelede Midtjylland'a gol atamamış, Esbjerg'e gol atamamış, Odense ile 2-2 kalmış. Şimdi bu şartlarda gözü kapalı bu maça üst oynamak en azından 1.20 oran için riski karşılamıyor bana göre. Brøndby'nin defansında bir tane ismin sakat olduğunu söyleyelim. Nordsjælland'de de yine orta sahada önemli bir isim ve defansta önemli bir isim. Biri sakat, biri kırmızı kart cezalısı. Bu şartlardan dolayı ben çok fazla gol beklemediğim için bir kuponumuza sadece 2-3 gol denemesi, hatta alt diyeceğim de 2.70 orandan hani 1-1 olunca yine alt oluyor ama ben 2-3 gole hani 2-1'e de giderse diye yatmayalım diye 1.80 orandan 2-3 gol tavsiyesinde bulunacağım. Alternatif kuponumuza deneme amaçlı. Siz de benim gibi düşünüyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Var üst oynamaktansa düşük orandan diye düşünüyorum. Bir sonraki mücadelemiz 647 koduyla arkadaşlar. Strømsgodset kendi evinde Viking'i ağırlayacak. Norveç Ligi'nden bir mücadele. Ligler yavaş yavaş bittikçe bu liglere de değineceğiz tabii ki. Normal hafta sonu bültenlerimizde çok maç olduğu için bunlara giremiyoruz ama ligler bittikçe dediğim gibi yine değineceğiz. Geçtiğimiz senelerden de devamlı takip ettiğimiz bültenlerimizde sizlere anlatmasak da takip ettiğimiz ligler. 6 hafta oldu tabii başlayalı bu lig. Viking 5. sırada güzel bir performansla başladı. Strømsgodset 14. sırada. Şöyle bir baktığımız zaman oynadıkları maçlara skorlu maçlar çıkardığını görüyoruz. Özellikle Viking takımının özellikle iç saha performanslarına baktığımızda Strømsgodset kendi sahasında yenildiği maçlarda bile 2 gol attığını görüyoruz. Mjøndalen ve Kristiansund'da 3-2 yenildiğini, Haugesund'un da 3-2 yendiğini görüyoruz. Viking'e baktığımız zaman onlar da lig başladığından beri ikişer ikişer atıyorlar maşallah. Dış sahaya baktığımızda bir Odds takımına gol atamamışlar ama Tromsø'ya 2 tane, Ranheim'da 5-2 yenilmiş ama yine 2 tane atmış. Kupada 3 tane atmış. Burada yine 2 golcü takım. Sanırım defanslarına da çok önem vermiyorlar anlaşıldığı üzere. Yani çok yiyip çok atan takımlar gibi görünüyor bana göre. Muazzam bir oran var yine 1.50. O yüzden üst tercihini bu maç için değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. İki takımın katkılarıyla üste gidecek bir mücadele olarak tahmin ediyorum ben. Siz de katılıyorsanız değerlendirebiliriz Pazartesi'nin dar bülteninde. Bir sonraki maçımız 648 koduyla İsveç'ten Norrköping kendi evinde Göteborg'u konuk edecek. Bu mücadelede ne yapabiliriz? Göteborg bu seneye iyi başladı. 7 maçlar sonunda ikinci sırada. 7 maçın sonunda. Geçen sene her iki maçta da Norrköping'e içeride dışarıda yenilmişlerdi. Norrköping'in performansına bu sene baktığımız zaman 7. sırada yer alıyorlar ve oynadıkları mücadeleleri de 5 tanesinden beraberlikle ayrılmışlar. 0-0'lar, 2 tane, 2 tane, 1-1 var. İç sahaya baktığımız zaman özellikle iki maçı berabere bitirmiş. Bir tek Falkenberg'i yenebilmiş. Stockholm ve Malmö ile 0-0 ve 1-1 kalabilmiş. Göteborg ise lige iyi başlayan takımlardan biri. Dış saha performanslarına baktığımızda Son iki maçında Kalmar'la berabere kalıp Sirius'u yendiğini görüyoruz. Yani kolay lokma olmayacağını düşünüyorum ben. Önemli bir sakat cezaları her iki takımın da görünmüyor. Her iki takımın birbirine gol atacağını düşünüyorum. VAR tercihi değerlendirilebilir. 1.45 orandan onu söyleyeyim. Onun dışında maçın gözü kapalı üste gideceğini düşünmeyelim. 1-1'de kalabilir ama Göteborg'un yenilmeyeceğini düşünüyorum ben. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız 1.60 gibi 0-2 çifte şans oranı var. Onu da değerlendirebilirsiniz. İlk tercihim karşılıklı gol var ama iki takımdan da birer gol bekliyorum ama maç orada kalabilir. O yüzden Göteborg'un yenilmeyeceğini alternatif kuponlarda dediğim gibi aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız 158 koduyla Inter kendi evinde Chievo'yu konuk edecek. Baktığımız zaman düşmüş bir Chievo var. Tabi baskı, stres bir şey kalmayınca ona göre rahat oynayacaklardır. Bu maçta zaten ne kadar güçleri yetecek o da malumunuz yani. Inter'de 3. sırada Şampiyonlar Ligi'ne gidecek ama arkadan Atalanta, Milan sıkıştırıyor. Hatta Roma bile sıkıştırıyor. O yüzden zaten 3 maçtır sanırım. Hemen bakayım ya, yanlış hatırlamıyorsam 3 puan alamıyorlardı. Zorlu takımlarla oynadılar. Roma ile 1-1 kaldılar. Juventus'la 1-1 kaldılar. Udinese ile 0-0 deplasmanda kaldılar. Tam bir çıkış maçı yani. Hatta bol gollü bir galibiyet bekliyorum ben. Chievo'dan herhangi bir reaksiyon beklemiyorum. Keza defanslarında iki önemli ismin de sakat olduğunu söyleyelim. Inter'de de yine defansta D'Ambrosio sarı kart cezalısı. Yine bir sakatı var. Bir de orta sahada şüpheli, bir de Brozovic'in kart cezası olduğunu söyleyelim. Ama yine de Inter'den 2-3 farklı en az galibiyet bekleyebiliriz. Zaten iddaada bir handikap vermiş Chievo'ya. Yani Inter'in 2-0, 3-1, 4-2 gibi en az 2 farklı yenmesi lazım. 1.30 oranın tutması için siz de güveniyorsanız, benim gibi farklı yeneceğini düşünüyorsanız bir tercihini kullanabilirsiniz. Bu maçı çok güvenmeden veriyorum arkadaşlar. 985 kodlu mücadele İspanya 2. Liginde. Siz de bir inceleyin. Malaga Oviedo ile oynuyor kendi sahasında. Çok güvenmeden derken alternatif kuponlarımıza ya da yüksek oran hedeflediğimiz sistem kuponlarına denenebilir. Son iki maçları berabere bitmiş. Ligde zaten 7 ve 8. sıradalar. İkisi de playoff'lara girmeye çalışıyor. Birer ve ikişer puan var aralarında. Yani çok kritik bir mücadele. Malaga kendi evinde yenmek isteyecek. Oviedo yenilmemek isteyecek. Sakatı cezalısı yok. Son performanslarına baktığımızda Malaga'nın oldukça düşüşte olduğunu görüyoruz. Son 5 mücadelesinin 3'ünü kaybettiklerini görüyoruz. Kendi sahalarında da tam 7 maçtır galip gelemediklerini görüyoruz. 3 mağlubiyeti, 4 beraberliği var. Oviedo onlara göre biraz daha performansı iyi. Son 6 maçında hiç mağlup olmamışlar. 3-4 beraberlik, 2 galibiyetleri var. Dış sahada da 2 maçtır yeniyorlar ama Reus ve Almeria gibi takımları yeniyorlar yani. Dirençli bir takım olduğunu görüyoruz. Burada Malaga'ya kolay teslim olmayacaktır. Sanki bu mücadele 0-0 ya da 1-1 bitecekmiş gibi geliyor bana. Ya alt ya 2-3 gol yüksek orandan tercih edilebilir ama 0 tercihi 2.80 orandan dediğim gibi kuponlarımıza, sürpriz kuponlarımıza girebilir. Dediğim gibi bu tercihlerden birini kullanabilirsiniz. 0-0 ya da 1-1'lik bir maç bekliyorum ben. Hepinize pazartesi günü yapacağınız ufak misli kuponlarla bol şanslar diliyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Salı günleri biliyorsunuz videomuz geç geliyor. Bu aralar bir de taşınma işlerimiz var. O yüzden salı günü yine 4'e 5'e 6'ya kadar videomuzu atarız diye düşünüyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şurada fotoğrafım çıkacak. Ona da bastığınız zaman kanala abone olabilirsiniz. Bir de yanında zil işareti çıkacak. Ona da basınca videolar yüklendikçe bildirim gelir. Hadi hoşçakalın. <laughs>